Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video başlarken sabah yemlemesindeyiz şu anda. Saldık, hayvanlar biraz stres atsın. Yerine alışsın diye uğraşıyoruz. Bu ilk haftamızı dolduruyor. Gidiyorlar. Zeytinlikte baş aşağı gidiyorlar. Bakalım nereye kadar gidecekler. Ta neredeler? Bana bak. En son öldürdüğüm kuşun senin kadar suçu yok ha. En son öldürdüğüm kuşun senin kadar suçu yok bak. Sen de içeri lan. Ne var dışarıda? İçeri. Sokak sürttüğü gibi dışarıya. Kapatırım ben de kapıyı, içeride kalırsın. Hayda. Koştur. Ben de kapıyı kapatırım, sen de içeride kalırsın. Bir hava uçurayım dedim, o da Şahin geldi arkadaşlar. Sabah sabah uçurmaya uygun değil ortalık. Sanki burada yayılacak yer yok. Hayvanların gittiği yere bakın. Burada yer kalmadı mı size? He? Burada yer kalmadı mı? Psst. Hadi.
Sanki burada yer kalmadı otlamak için. Bir kilometre ileriye gidiyoruz. Gelecek kedi alacak, bir de sizle uğraşacağız burada. Bu arada bu kümes de hareketleniyor ama biraz bekleyecekler. Bu bir çift Miro'yu soruyorsanız ne diye arkadaşlar? Zeytindağ'dan Ahmet Usta'nın hediyesi bunlar. Kendisi Mirocudur. Biz de hediyesini kabul ettik. Bir çift Miro bakıyoruz. Kuşlar huzursuz. Şahin'i gördüler. Tırık tırık kaçıyorlar. Biraz uçum yapalım dedik ama öyle bir lüksümüz olmadı. Ben de kızdım, geldim ortalarına oturdum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik sabahleyin.